Günaydın.
Hoş geldin.
Vay vay vay. Döktürmüşsünüz Rüzgar Bey. Yardım lazım mı diyeceğim ama.
Asla yani neredeyse hazır zaten. Sen de otur bak keyfine.
Gerçekten mi? Gerçekten mi? Bir şey.
Evde un bulmuştum, değerlendireyim dedim, tarihi geçiyordu.
Un mu varmış böyle?
Hı.
Mükemmel olmuş.
Afiyet olsun.
İyi ki aşk gel demişsin. Ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
E geç buyur hadi. Hazır zaten. Çay?
Portakal.
Çay.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Dün gece bayağı saçmaladım değil mi?
Bayağı.
Durduk yere kavga çıkarttım, kusura bakma. Normalde öyle biri değilim.
Normalde sabah kalkıp hamur içen biri misin?
Yok yani öyle biri de değilim. O 40 yılda bir içimden geldiğinde.
Hı. Yani öyle bir de değilsin, böyle bir değilsin. Gerçek senle saat kaç gibi tanışabiliyoruz?
3-4 civarı.
Ne farkı var peki?
Nasıl?
Uçlarda davranmadığın zamanlarda diyorum. Ne nasıl, nasıl biri oluyorsun?
Ciddi misin?
Kendini inkar etmediğin zamanlar oluyordur herhalde senin de, yapma. Değil mi? Ki ben gerçek o arkadaşla tanışmayı da çok istiyorum. Hatta denk gelirsen de söyle, böyle yani serpme kahvaltılar hazırlamasına falan hiç gerek yok. Ne olur rahat olsun, hiç kasmasın kendini.
Yani ben dün gece yaptığım hatanın farkında olduğum için öyle gönlünü almak istemiştim sadece.
Sen dün gece hiç tanımadığın birine tekme tokat saldırdın ama gönlüne alınması gereken kişi benim. Öyle mi Rüzgar? Gerçekten mi?
Sana da ayıp ettim Yosun.
Tamam ama o dövdüğüm adamla karşılaşırsam bir gün giderim onun da gönlünü alırım. Ondan da özür dilerim, merak etme.
Dövmedin. Karşılıklı itişiyordunuz ben gördüğümde.
Alkolden beynim yandı herhalde, hatırlamıyorum. Ama ayıp ettim sonuçta değil mi?
Ayıp etmedin. Sen dümdüz suç işledin.
Ya yok artık ya. O kadar da değil. Beynim bulanıktı sadece birazcık alkolden.
Peki yani şeyi hatırlıyorsun o zaman değil mi? Neden kavga çıkarmaya çalıştığını falan hatırlıyorsun.
Bin.
Gerçekten tanışmayı çok istediğim bu şahsiyetle lütfen artık tanışabilir miyim? Lütfen.
Nasıl?
Ne nasıl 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 diye sorma. Gerçekten kelimeye yabancılaştım. Yok öyle biri değilim, böyle biri değilim. Gerçek sen diyorum. Nerede? Nerede?
Ya ne öyle biri değilim, böyle biri değilim. Ne seviyorsun ya?
Küfürlü konuşma benimle.
Ya tamam. Tamam konuşmam. Ya sen daha demin böyle değildin. Ne oldu bir anda? Ha? Daha demin pişileri götürürken iyiydi. Ben sana hep yaparım o pişiyi. O problem değil. Anladın sen benim ne demek istediğimi. Bak. Ben sabah uyandığımda kendimden nefret ettim. Yataktan kalkmak istemedim. Sonra seni düşündüm. Ya dün gece bana kıyamadığın, beni öyle bırakmak istemediğin için buraya getirdiğini. Bunları düşündüm. Sonra sabah bir kalktım yoksun. Sanki defolup gitmem için bana zaman tanımışsın gibi. Ben de senin o gözündeki kötü intibayı yok etmek istediğimden ötürü böyle abartılı bir kahvaltı hazırladım işte. Böyle bir kahvaltı hazırlarsam belki iyi biri olduğumdan ya da kalbimin temizliğinden şüphe etmezsin diye düşündüm. Ama sen gerçekten benim gitmem için bana zaman tanımışsın. Kusura bakma.
Rüzgar. Hey.
Affedebilecek misin beni?
<laughs> Ya yüzüme bakar mısın lütfen? Herkesin her an seni yargıladığını düşünmekten vazgeçer misin? Normalde öyle biri değilim, böyle biri değilim, öyle bir şey yok. Sen onların hepsisin, hepimiz öyleyiz. Bütün insanlar öyle, biraz öyle, biraz böyle. Sen kendini inkar ede ede kim olduğunu unutmuşsun. Karşındakini otorite belliyorsun, onun kabul edeceği bir forma girmeye çalışıyorsun ve bu sende refleks olmuş ama yapma lütfen, lütfen şu kendine bir sahip çıkar mısın? Ya dünyadaki herkesten ve her şeyden özür dilemen gerekiyormuş gibi davranıyorsun. Ama senin kimseye bir borcun yok. Kendine gel. Öfkelenince de böyle korkularını kamufle edebildiğini düşünüyorsun ama olmuyor. Gerçekten bütün zayıflıkların, bütün zaafların ortaya çıkıyor, yapma. Sana karşıdan bakan biri ya intihar etmek üzere olduğunu düşünür ya da seri katil olmaya gün sayıyorsun falan zanneder. İkisi de değilsin. Ve sen de bunu biliyorsun, ben de çok iyi biliyorum.
Nasıl biriyim ben peki?
Artık o kadarına ben cevap vermeyeceğim Rüzgar'cığım. Onu da gidip kendin arayacaksın. Aa.
Peki ben bu kadar biriyim. Niye çalışmak istedin ya benimle?
Aa, hala istiyorum.
Ya neyini istiyorsun? Ya benim gibi aciz bir adam sana ne verebilir?
Gerçeği.
Yapma ya. Gerçeği verebilir. Gerçek ne? Ha? Geldik sana buraya iki içimizi açtık diye. Her şeyi bildiğini zannediyorsun değil mi? Bravo. Senin roman yaza yaza beynin sulanmış. Aa bak, keşke bu konuştuklarımızı ses kaydı alsaydın. Romanla meze yapardın beni. Tüh. Gerçeği mi istiyorsun? Birazcık dünyaya dön. Edebiyat yapmayı bırak.
Devam et.
Ben de sendeki gibi öyle entel dantel laflar yok. Bundan sonrası sende bir şey yaramaz.
Belki yarar.
Ya ne yarar ya? Öyle laflar kullanmıyoruz biz.
Siz kimsiniz?
Sıradan insanlar.
Sen gerçekten sıradan herhangi biri olduğunu mu zannediyorsun?
Evet.
Yapma ya. Senin kendini bulman bayağı zaman alacak Rüzgar.
Ya ben kendimi aramıyorum ki. Kaybolmuş falan da değilim.
Astral seyahat yapan biri bile senden daha az kaybolmuş.
Ya tamam yeter, yeter.
Sana yardım etmeme izin verirsen nereden başlayacağımızı biliyorum.
Nereden başlayacağız?
Babandan. Özgürleşmek istiyorsan önce o kafanda kurduğun Rafi'yi öldürmekle başlayacağız.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Bir tane su rica edebilir miyim?
Tabii.
Sedat. Bir dakika dursana.
Asıl sen bir dakika dursana. Madem böyle her gün her gün görüşeceğiz. Sende de bir numara olsun be.
Korkmuyorsun da sen.
Neyden? Ben.
Kaçaksın ya sen Sedat.
Ne olacak? Yani beni alıp tekrar geldiğim yere geri mi gönderecekler? Olsun.
Numaranı falan veriyorsun bana.
Evet.
İhbar edersem seni.
Etmezsin. Yani edersen de et be avukat. Bizi zaten hep sevdiklerimiz yaktı. Hadi eyvallah.
Buyurun.
Pardon. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Avukat benim. Aç kapıyı hadi. İçeride olduğunu biliyorum avukat. Biliyorum, hadi aç kapıyı.
Senin ne işin var ya burada? Yürü. Çık yukarı yürü Sedat.
Ya Zeynep burada olsaydı, ya yolda birisi seni takip etseydi ya sen delirdin mi Sedat?
Delirdim. Ben iyice kafayı yedim artık biliyor musun avukat? Ben önümü görmüyorum. Ben yarın ne olacak hiç bilmiyorum mesela. Zaten bilmiyorum da hani merak da etmiyordum. Anlatabiliyor muyum? Ben artık şimdi tek bir şey çok merak ediyorum. Ben yarın seni görebilecek miyim tekrar? Bu soru benim kafamı çok karıştırıyor avukat. Geldik sona çünkü bak. Anladın mı? Daha başlayamadan oyunun en sonuna geldik. Ben bu dünyasında güzel çok az şey gördüm. Senin gibisini de görmedim avukat. Hani bana dedin ya, sen hiç korkmuyor musun dedin orada. Sen korkuyor musun?
Kaç. Arka bahçenin orada bir tane sokak var. Onun arkasında dar bir yol var. Oradan kaç, yürü.
<laughs> Hayır, hiçbir yere gitmeyeceğim.
Ne demek gitmiyorum Sedat? Harcarlar seni hapishanede. Hiçbir şey bilmiyorsun, yürü.
Bilmez olur muyum avukat? Biliyorum, her şeyi çok iyi biliyorum. O insanlar benim hayatımın içinden geçtiler. Ben yaşayacağımı yaşadım, sen beni boş ver. Bu kadarı bana yeter, ciddi söylüyorum bak.
Sedat sana yalvarıyorum, ne olursun git.
Gitmeyeceğim.
Sedat Talan, etrafınız sarıldı. Baykal Bey, burada olduğundan emin misiniz?
Evet, eminim.
Benim kaderim zaten doğarken yazılmış be avukat. Ben doğarken annesini öldürmüş insanım. Ötesi var mı? Benim yerim zaten cezaevi. Ama senin buna mecburiyetin yok. Senin o lerin eline esir olma mecburiyetin yok avukat.
Kıpırdama. Kaldır ellerini.
Siz benimle oyun oynayabileceğinizi mi sandınız lan? Ha?
Kendine dikkat et Meltem.
Dur, yapma.
Sedat yapma!
İndir silahı. At silahı, teslim ol.
Tamam.
Her şeyi sen planladın yani. Ben sana güvendim ya.
Maalesef gerçek bu. Peşinde olduğum gerçek bu. Senin anneni öldüren benim babam değil. Senin baban.
Ne saçmalıyorsun sen? Ne şimdi bu? Ne saçmalıyorsun?
Annen babanın çevirdiği yasa dışı işleri fark etmişti. Onu ihbar etmekle tehdit etti. Babanın bir seçim yapması lazımdı. Ya karısından olacaktı ya da koltuğundan. Karısından olmayı daha kolay buldu.
Ne anlatıyorsunuz ya? Siz kimsiniz ki? Siz kimsiniz? Ne anlatıyorsunuz?
Halim Talan ben. Karının amcasıyım. Babanın kendi evini soydurmak için tuttuğu adamım ben. Her şeyi Baykal'la beraber planladılar. O gün seni oradan alıp götürdü çünkü o gece o evde olacak her şeyi zaten kendi planlamıştı.
Madem her şeyi biliyordunuz yani annem ölecekti falan.
Yok, bilmiyorduk biz. Annem, Kara'nın babaannesi hastaydı. Ameliyat için bizim paraya ihtiyacımız vardı. Baykal bize yüklü bir para teklif etti. Annenin elindeki belgeleri alıp çıkacaktık yani. Ben harekete durdum. Necip sizin eve girdi. Sonra annenin çığlığını duydum ben. Koştum hemen tabii. Necip başındaydı. Ama yardım etmek için yani hani karnına bir bıçak saplıydı. Hayatını kurtarmaya çalışıyordu yani.
Zeynep.
Baban senin tanıdığın adam değil. Hiçbir zaman da olmadı. Üzgünüm.
Ünlü ekonomi profesörü Rauf Çınar, yasa dışı silah ticareti, suç örgütüne yardım ve yataklık ve daha bir sürü suçtan gözaltına alınıyor.
Üzgünüm. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Başka da diyebileceğim hiçbir şey yok. Üzgünüm. Keşke başka bir zamanda, başka bir şekilde karşılaşsaydık.
Kara. Başka bir zaman da yok, başka bir hayat da.
Öyle.
Gel.